Evet arkadaşlar. Bugün deneme günüydü. Cumaları denemeye giriyorum her hafta. Ve bugün Özdebir'in Türkiye geneli denemesi vardı. Denemenin içini göstermeyeceğim. Çünkü daha deneme oluyor galiba. Yani ben ilk gün girdim. Sanırım cumartesi, pazar falan da var. Deneme hakkındaki yorumumu yapacak olursam, bence Türkçesi yani çok zor da değildi ama çok kolay da diyemem. Bence paragrafları falan okunması gerekiyordu. Ben yaklaşık 50 dakika, 52 dakikada falan çözdüm yani. Benim Türkçem biraz <laughs> kötü. Kaç net geldi? Netlerimi buraya yazmamışım. Genel netimi yazmışım ama aklımda netlerim. 34 doğru. Bir tane de yanlışım geldi. Ay pardon, bir tane boşum vardı, 5 tane de yanlışım geldi. Yani 32 nete falan tekabül ediyor. Böyle yani Türkçesinde dil bilgisi arkadaşlar çok zor değildi bence. Dil bilgisi soruları kolaydı. Ama benim bir tane yanlışım var dil bilgisinde. Paragraf soruları da okuduğunuzda yaparsınız yani. Gayet güzel bir Türkçesi var bence. Ben yorumlarına baktım bu denemenin. Yani acayip kolay falan diyenler olmuş ama o kadar kolay değil bu arada. Yani güzel bir deneme diyebiliriz. Ama tabii ki TYT'nin Türkçesinden bir tık aşağı seviye olabilir. Daha kolay olabilir. Bilmiyorum, belki de TYT'nin o Türkçesi bize o stresle mi daha zor geliyor bilmiyorum ama bu bana o kadar zor gelmedi. TYT'nin Türkçesi daha zordu bence. Sosyale gelecek olursak, sosyalde ben geçen hafta Aydın'a girmiştim. Onun sosyali daha zordu. Bu bana bir tık daha iyi geldi. Neden iyi geldi? Bakın coğrafyada tarihi bilgi soruları vardı. Ama yorum soruları da vardı. Ama dil bilgisiyle, ay dil bilgisi ne be? <laughs> Din ve felsefe güzeldi. Yorum ve çok açıktı soruları. Eğer sosyal çalışmadığınızsanız ve süreniz kısıtlıysa din ve felsefesine bakın. Gayet kolay soruları var. Hemen yapıp işaretleyip geçerseniz net kazanırsınız. Bir de matematik. Matematikte de arkadaşlar, matematikte ben 33 soru işaretledim. Ama çok fazla yanlışım çıktı. 5 yanlışım falan çıktı. İnanmıyorum ya. Nasıl böyle bir şey oldu bilmiyorum. Olasılık sorularım yanlış. Bilmiyorum. O yüzden matematik netim normalde yaptığımdan düşük geldi. Çok üzdü beni yani. Ben 33 soruyu da o kadar emin bir şekilde yaptım ki. Ve son iki sorum yetişmedi matematikte. Matematiği son çözdüm, yetişmedi. Bu arada bulaşık makinesi çalışıyor arkada ama inşallah rahatsız olmuyorsunuzdur. Böyle fen de feni güzeldi. Ben feni daha yeni çalıştığım için bilgiler aklımdaydı. Feni çok TYT'ye benziyordu bu arada. Zaten TYT'nin feni de kolaydı. Fende de benim 18 doğrum, bir tane yanlışım çıktı. Bir tane de boşum vardı. Onu da niye işaretledim bilmiyorum. Aslında sonradan tekrar soruya baktım. Doğru yapmışım.
Yani öyle 18'e 1 geldi. Bir soruyu da yanlış okumuşum. Öyle gitti o da. Yani deneme hakkında genel bir düşüncemi daha söylersem deneme güzel, kolay diyemem. Aslında bence orta bir deneme ama zor bir deneme de değil. TYT bazında bakarsak 10 üzerinden puan verirsem 7 verebilirim. Yani 7'dir. Bunun hakkı 7. Çünkü tabii ki TYT bir tık daha zor yani <laughs> açık ve seçik konuşmamız gerekirse. Matematik anlamında demiyorum ama ya yok ya, matematiğinde de bilmiyorum ya. Yok, matematiği yakındı bence bu arada. Yo, bence 7 gayet iyi yani. 7,5 falan verilebilir. Şunu tekrar bir düşündüm de ben yorumlardan çok şey oldum galiba ya. Hayır, bence o kadar kolay değil arkadaşlar. Kötü yaparsanız da iyi yaparsanız da kendinizi asla üzmeyin. Bu denemeler ya ben geçen sene bunu çok yapıyordum. Yapmayın yani, denemelere girebildikçe girmeye çalışın. Siz gerçekten çok yükseklere taşıyor ve denemelerin kesinlikle analizini yapın. Ben geçen sene hiç yapmıyordum. O yüzden aslında galiba mezuna kalmamın da en büyük sebebi o olabilir. Yanlış sorularıma hiç bakmıyordum, dönmüyordum. Siz bakın yani. Yani denemeden çıkartacağımız tek şey budur bence. Öyle inşallah sizin de netleriniz daha da güzel gelir. Başarılar.